Trabzon Adnan Otomotiv'den geliyoruz. Chery bayisi olaraktan bugün buraya Omoda 5, Tiggo 7 ve Tiggo 8 araçlarımızı getirdik. 3 model aracımız var. Üçü de SUV. Omoda 5 ve Tiggo 7 araçlarımız C segment SUV. Tiggo 8 aracımız ise D segment SUV olaraktan bugün Erzincan Saat Kulesi'nin önünde araçlarımızı burada Erzincan halkına sergiliyoruz. Kısaca bahsetmek olursa 3 aracımda da aynı motor, aynı şanzıman tipi var. Araçlarımda 1.6 çift turbo direkt enjeksiyonlu bir motor yapısı var. 183 beygir ve 275 tork var. Omoda 5 araçların başlangıç olarak 1 milyon 250 bin liradan başlıyor. 1 milyon 336 ve 1 milyon 439 bin lira olmak üzere 3 paket şeklinde burada sergiliyoruz. Tiggo 7 aracım ise Comfort paket, başlangıç paketi 1 milyon 265 bin, orta donanımımız 1 milyon 383 bin, Excellent paketimiz 1 milyon 486 bin ve Avantgarde paketi olmak üzere 4 paketi var. O da 1 milyon 580 bin, 1 milyon 580 bin olmak üzere 4 paketi var. Tiggo 8 dediğimiz 7 koltuklu D segment SUV aracımız da 3 segmentten başlıyor. Luxury paketten başlar direkt 8'ler orta donanımından. Bu aracımız 1 milyon 400, 1 milyon 491 bin. Excellent dediğimiz ikinci paketimiz 1 milyon 594 bin ve üçüncü paketimiz olan Avantgarde paketimiz ise 1 milyon 759 bin olaraktan 3 pakette de Avantgarde paketimiz karşılıyor. Araçlarımın hepsi ÖTV muafiyetine girer. Sadece 8 Avantgarde aracımız ÖTV muafiyeti kapsamında yer almıyor. Bu şekilde araçlarımızı şu anda burada Erzincan Saat Kulesi'nin önünde müşterilerimize tanıtıyoruz. Chery Adnan Otomotiv olarak Trabzon'dan gelmiş bulunmaktayız. Şu anda Chery skala olaraktan SUV araçları normal otomobil sedan fiyatlarına verdiği için fiyatları uygun bulmasından dolayı ve sunduğu teknik donanım, teknolojik özellikten bakımından ötürü bayağı yoğun bir ilgiyle karşılaşıyoruz. Biz de Erzincan tarafından çokça telefonlar aldığımız için araçları bugün buradaki halkımız daha yakından görsün, incelesin diye buraya getirmiş bulunmaktayız. Cuma, cumartesi, pazar günü boyunca burada Erzincan halkına hizmet veriyoruz.